Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Uzun zamandır bir takipçimizin hesabını fullemiyorduk. En son iki hafta önce, yani yılbaşına girdiğimiz ilk gece gidip bir tane kız arkadaşımızın, kız takipçimizin hesabını fullemişiz. Ve o kız hala bu oyunu aktif bir şekilde oynuyor. Madem durum bu şekilde, iki haftadır kimsenin hesabını fullemiyoruz. Gidelim artık içimizden, ekipten birinin hesabını neden fullemiyoruz? Sponzi'nin hesabını fullemedik. En son MyZex diye bir arkadaşımız vardı. Kendisine iki haftadır falan ulaşamıyoruz. Yolda gören olursa mutlaka hani bir arasın, Discord'a gelsin, ulaşsın bize. En son gördünüz mü lan?
Yani konuşuruz da yok.
Yok yani çocuk yok. Vallahi yok. Her neyse bu çocukların hesabını fullemedik. Her zaman bildiğiniz üzere hani takipçilerimize değer veriyoruz. Yaklaşık şu kanalda otuz kırk tane hesap fulleme varsa tamamen sizlere ait. E artık dedik ki yanımızdaki adamın bir M dört deseni olmasın mı? Şu adam bizimle bu şekilde oyun atıyor ya. Adam kapkara kardeşim, simsiyah ya. Oğlum bu M dört ne? Hani hiçbir şey yok. Zaten Sponzi'nin hesabında Allah'a şükür M dördü var. Kaç seviye?
Abi oralara girmeyelim ya.
Va- var değil mi? Bu acitasyon, bu şerefsiz var ya, acitasyon yapıyor.
Var bir şeyler.
Alt seviye M dördü var. Bizim MyZex'in var. Lan geriye Asaf kalıyor. Dedik ki Asaf gariban çocuktur. Gidelim hesabını güzel bir şekilde fullleyelim. Asaf'cığım, öncelikle ne düşünüyorsun?
Efendim abi.
Neler yapacağız bugün?
Kime?
Evet Asaf, ilk olarak ne yapıyoruz bu hesaba?
Buz yerre alıyoruz abi.
Oğlum bu ziyarı nasıl alacağız? İlk olarak U C atmamız lazım arkadaşlar. Ve şunun bilgisini de vereyim. Dediğim gibi U C paketleri gelecekti. U C satın alma bonusları gelecekti. Ama gelmedi. Oyun bize fake attı arkadaşlar. Bu zaten oyunda vardı. Bunu ben mini bir şekilde düşünüyordum. Bir de bunun o doksan K'dan doksan K'dan doksan bin U C'ye kadar giden U C bonusu da geleceğini düşünerekten dedim ki bu minidir. Bir de o gelir. O da en büyük big olur dedim. Öyle olmadı. Bunun şu tarihi görüyorsunuz değil mi? Ayın yirmi beşine gidecek bu. Bu gidene kadar hiçbir şekilde satın alma bonusu gelmeyecek. Onun da altını çizeyim. O yüzden yirmi beşine kadar sabredin. Birazcık sabredin.
Artık bu giderse gelir belki.
Aynen, bu gidince gelecek zaten.
O zaman okey.
İnşallah inşallah tekrardan o satın alma bonuslarını oyunda aktif ederler. Neyse, bu arada hala videomuza like atmadıysanız seri bir şekilde like'ları patlatmayı unutmayın. Ve like hedefimiz şu şekilde: hesaba kaç K U C atarsak o kadar like gelecek, değil mi?
Yani hakkı.
Aa, bu sefer daha fazla atacağız ya, o yüzden.
Tamam.
Güzel güzel. Ve hala kanala abone değilseniz şu alttan abone olmayı ve bildirimleri tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde U C'mizi yükleyip gelelim. Arkadaşlar şu anda dört bin üç yüz altmış üç T L'miz var. Bize şu an gerekli olacak U C herhalde bir on altı bin iki yüz U C yeterli. Zaten bakiyemiz de tam buna yetiyor. Buradan satın al diyoruz ve hemen Asaf'ın I D'sini yazıyoruz. Evet, satın almak istiyorum butonuna tıkladık ve işlemimiz Heh, tamam geldi geldi geldi.
Aha.
Ufak bir bug'a girdi. Hemen bakalım. Aynen işlemimiz gerçekleşti arkadaşlar. Siz de U C almak istiyorsanız aşağı bırakacağım linkten siteye gidip alışveriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar U C'mizi beklerken hemen sizlere şöyle hesabı kısaca göstereyim. Bu hesapta neler yapacağız M dört dışında. Şöyle envanteri açalım. Envanteri açtığımızda adam R P'den dizebildiği kadar destansıyı dizmiş. Onun dışında Mythic'ten bir köpek balığı setini almış, işgalciyi almış, vizyonlu adam ya. Ama diğer kalan destanslarımız tamamen R P'den gelen destanslar. Şöyle aşağı indiğimizde zaten daha bir şey var mı? Asaf sen hesabını daha iyi bilirsin. Buralar boş.
Yok abi ya. Boş.
Geçiyorum. Ama adam oğlum bunu nasıl çıkardı?
Kendim aldım.
Klasikten çıkmıyor mu oğlum bu?
Hayır.
Ha pardon pardon, kasklar karıştı. Güzel, adamın bir tane destansı kask var. Buz diyarı başlığı var. Onun dışında iyi, fena değil kaskları bu arada.
Güzel kaskları var.
Harbiden güzel. Başlıklara gelecek olursak bu arada destan sayısı çok iyi hesabın. Hatta bu videoda destansı gösteriş yapacağız. Burada da R P'den gelen başlıklarımız var. İniyorum. Gözlükte destansımız yok. Maskeye geldiğimizde gene Mythic'ten sen de ufaktan sanki bir destansı gösteriş yapmaya çalışmışsın gibi.
Evet abi. Evet.
Ee, iki, iki adet destansımız var. Sıkıntı yok. T D M kıyafetlerine girdiğimizde şöyle bakıyorum. Valkırlarımız var. İyi. İyi lan. O kadar göründüğün kadar fakir değilmişsin lan. İyi iyi. Çantalara gelelim. Sezon altının çantası var. İniyorum aşağı doğru. Burası evet. İyi. Aa, bu çanta zaten güzel ki.
Evet, çantası güzel.
Vallahi çanta güzel.
Evet.
Ama bir tane var.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi sezon altının çantası var. Onun dışında hiçbir şekilde çantası yok. Geldik pantolonlara. Pantolonlar Allah'a emanet. Alın. Yani her zaman takipçileri fırlıyoruz. Arada kendi ekip oyuncularımıza da şöyle ufak ufak yüklemeler yapalım. Adamın yani silahı yok. Adam utanmasa çıplak oynatacak ya. Neyse.
Baba en kral oyuncular ambar şeyi giyer, kombini giyer, öyle oynar.
Zaten adamda ambar kombini yok. O kadar fakir.
Mesela kral kral oyuncu.
<laughs>
Neyse, arabalar zaten Allah'a emanet. İyi lan, geliştirilebilir varmış he. Biz o kadar ezikliyoruz.
Evet evet.
Aa, sedanı bomboş. Ana abi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. U C'miz tam olarak gelmiş. on altı bin iki yüz U C. Hemen seri bir şekilde atölyene de bakmak istiyorum. beş adet geliştirilebilir silahımız var. D B S, Arbelet, U M P, Pala. Oğlum zaten hepsi R P'den gelmiş lan.
Evet
Ve
Evet, sadece en
abi. En abi.
aynen burası Mythic'ten gelmiş.
alttaki Mythic
Ama hesabın en güzel tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Anlık olarak bakın tam tamına beş tane malzeme var. Bu da demek oluyor ki buz diyarı aldığımız gibi dokuz seviye
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
<laughs> dokuz seviye mi?
dokuz seviye buz ya.
dokuz.
Daha neler, daha neler, daha Arkadaşlar müjdemi isterim.
<laughs>
Yan kanalımızı sonunda açtık. Sağ taraftan görebilirsiniz. on bin abonede videoları atmaya başlayacağız. Kanalın linkini açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka kanala abone olup bildirimleri tümünü almayı unutmayın. Malzemeyi dokuz yaptığımızda hızlı bir şekilde buz diyarımıza ölüm mesajına kadar getirebileceğiz. Allah'tan buradan kazanıyoruz. Boyamız da gayet yeterli. Ondan önce abi artık on altı K yükledik ya. Şu U C bonuslarını bir alalım.
Abi bu seferki kutuyu ama kötü çıkarsa küfür yerim.
Sen aç, tamam sen aç, sen aç. altmış. Sen kötü çıkartırsan direkt dayak yersin. Öyle bir problem var.
Hayda.
iki yüz yirmi U C ver abi.
Sabır Öyle iş yok.
Destan amblem iki adet. Bu da Lazım.
Bu arada Bir tane daha geliyor.
İki tane orada. Aa, iki malzeme de buradan geliyor.
beş, altı, yedi.
Aa, yedi haftalıktan aldık.
Haftalıktan da alabiliriz.
sekiz. Belki açarken belki e,
Gerek kalmaz haftada.
Royal Pass'tan falan da alabiliriz belki yarım parçacıklar.
açarken gelir. Modifikasyonlar gelecek. Abi çok iyi lan.
Lan o Q B Z'ni yanlışlıkla açsan yine alırsın malzeme.
Harbiden harbiden. U C şans
Evet evet.
Evet.
paketini alıyoruz. Sen de.
Aç baba, ben, ben açmam.
Bir şey diyeyim mi? Direkt fulleriz herhalde.
İki kat çıktı da oğlum.
Asaf şansına. Umarım cenabet değilsindir. Açtım. üç K güzel güzel, ideal ideal.
Yani.
Normal.
Hesapta şu an an itibariyle yirmi K U C'miz oldu. Bu da ne demek? Şu an bu videoya arkadaşlar yirmi bin like geliyor anlamına.
Tabi hemen.
Sizden ricam hala like atmayı.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına.
Şu like'ları bir kontrol ederseniz çok tatlı olur. Attığınız her like bir U C. Yok lan öyle olmuyor değil mi? Yok bir U C lan.
Oy.
bir U C.
Bir ucu olsa kaç?
bir U C bir bir ne bini bir bir U C iyi iyi neyse.
Bir T L olsun.
Şöyle sol tarafa çektik abi, hemen hesabın destans sayısına bir bakalım. Hesabımız an itibariyle kırk altı destansıya ulaşmış. dört destans sonra destansı gösteriş ünvanını alıyor.
on dört.
Şimdi ünvanı almadan önce asıl mevzu arkadaşlar buz diyarı. Buz diyarı zaten ana. Ana temel. Temel ihtiyaç kardeşim.
Donumu da vereceğim al.
Kristale giriyoruz. İlk olarak şu buz diyarını bir aradan çıkartalım. Şöyle günün ilkini yapıştırdık.
Onlar var büyük ihtimalle bu arada.
Abi kupon var mı?
Bu sıfır açabiliyorsun. Öyle biliyorum.
Ha, sıfır U C'ye. İyi lan, iyi. Güzel güzel sıfır U C.
Bir tane daha de var.
O!
Oy!
Oy.
Sıfır U C.
İyi iyi.
Oğlum ne alaka? sıfır U C buzlu mücevher. Bu şanstan istiyorum arkadaşlar. Bir tane daha sıfır U C. Hak artık kırk U C alıyor.
Vur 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 vur.
Vurdum.
Yok yok, iki tane oluyor.
Oğlum elli U C bir tane daha.
Yok.
Abi sana bir şey değil mi? Geriye kaldı iki tane mücevher. Çok iyi lan. Geç kapattım. İlk onluyu bu şekilde vuruyoruz. Asaf umarım şöyle aradan nihai nihai bir şeyler de çıkar. Destansı da çıkar inşallah. Şöyle hadi oğlum.
İnşallah.
Bu ne lan?
Şansına. Modifikasyon. Tamam, modifikasyon önemli.
Güzel.
Evet. Hesapta kaç modifikasyon var? Bu ilk. Evet. Güzel. Güzel. Hemen bir onlu da.
Sandığı açtın mı?
Efendim?
Modifikasyon sandığı vardı ya.
Modifikasyon sandığı vardı, açmadım.
Aralıkta da var.
Açmadım.
Evet.
Açmadım. Dur onu da açarız açarız. Şöyle şu önemli olan oğlum iki, dört, altı, yedi.
Oy, o ne lan?
yedi tane yüzük.
Bir şey söyleyeyim mi?
Güzel.
Bak bu sandığı hatırlıyor musun? Tekliden çok çıkıyordu, hatırlıyorsun değil mi?
Tekten çok çıkıyor biliyorum ama bu arada arkadaşlar buz diyarını çıkardıktan sonra R P'ye de gireceğiz.
Bu arada soldan da geliyor materyal.
Soldan geliyor oğlum, sakin olun lan, daha yapacağız oğlum, imparator olacağız. İlk buz diyarını halledeceğiz. Buz diyarından sonra R P'ye gideceğiz. R P'den sonra hesabı destansı gösteriş yapıyoruz. Haydi. Boya boya lazım değil ama yani olmasa da olur. Yapıştırdık. Haydi bismillah.
Haydi oğlum.
Oğlum şu U M P'dir, nihai settir, hani bir şeyler versen.
Ekstra ne alsak iyidir işte.
Modifikasyon ekstralar önemli.
Bu ne lan?
Ona açılım maçı tutamak mutamak bir şey verdi.
Versene ver ver sen ver.
Bence animasyonu geçelim.
Bak baba bak.
Animasyon geç harbiden ya.
Bir.
bir iki.
İki.
Tamam, kapattık.
Geldi.
Hemen
Hop. Bir tane
Geldi.
yapıştırdık.
Hayırlı olsun.
gelecek zaten.
Hop. Tamam, molotof güzel.
Molotov.
Tamam, bu zaten gelecekti.
Aynen.
Yani pek bir şey değişmedi.
Olsun.
Teşekkür ediyoruz. Yapıştırdım. Malzeme, malzeme sekiz oldu.
Güzel. Ama bir U M P mi görsek?
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Bir U M P aslında hiç fena olmaz lan. Ha gayret, ha gayret.
O zaman hayırlı uğurlu olsun.
üç x, üç x <laughs> o da dönüştü. Güzel. Bu arada size bir şey diyeyim mi?
Aa.
Oy.
Bitti mi?
Oy.
Oy. Bitti ama
Bitti.
Şu an dört yapıyoruz.
ee, şu an dört, hatta beşe kadar çıkartırız biliyor musun?
Silah yok.
beşe kadar
Bence bir şey
Evet.
çıkartma ihtimalimiz var.
söyleyeyim mi? Destansıya da oynayabiliriz.
Oynayabiliriz.
Garanti oynarız.
Oynayacağız zaten. Oynayacağız zaten. Ama ondan önce şu barı, şu barı doldurmam
Çekti mi?
Bitti.
lazım. Barı doldurmam lazım derken son ondu.
Bitti bu arada.
Oğlum bar kaldı.
He, barı da dolduralım.
yüz ellide kaldı diğer tarafta.
Bunu da al.
Evet.
Bir tane materyal alırız.
Nasıl olur?
yüz yirmi, yüz. Abi vurdum vurdum.
Burada yüz elli mi yapsak? Soldan da geliyor.
Vurdum. yüz elli yapalım mı? Yapalım. Arkada hatta şöyle üç tekli vuralım.
Yapalım.
Bir.
Tamam mı? Soldaki malzemeyi bırakmak istemiyorum.
Belki X-Suit çıkar lan.
Hop. Tamam, vurduk. Hemen bir.
X-Suit diyorum şey.
Onlu. <laughs> Tamam, güzel. Aynen X'i çıktı.
Al al al.
Hemen şu sol taraftan ödüllerimizi alalım. Vurma efektine kadar çıkartabiliriz M dördü.
Evet.
Evet, güzel oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Fiora'da belki o silah falan da fazla çıkabilir ha.
Ace mi?
Evet.
Sanmıyorum, sanmıyorum. O kadar şans değil ama Asaf harbiden şansım var bu arada. Vallahi bak. Geçiyorum abi. Hemen arkadaşlar buz M dördümüzü seri bir şekilde çektik.
Ve bir tane de materyal alabiliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Kaç tane malzeme alabiliyoruz? Hop.
Bir.
Ha, bir tamam, olur olur olur.
Bir tane.
Şunu hayır, alalım alalım.
Ama bence alma, dur kalsın. Ha lazım mı?
Vurma efektine çıkartacağım M dördünü.
Aa.
Oğlum adam düşmana sıkarken böyle pıt pıt yapsın. Anladın? Bir malzeme bir malzemedir. Şu an an itibariyle on iki oldu.
İki kaldı sanki.
Son iki mi kaldı? Evet, iki kaldı.
Evet.
iki.
Onu da Q B S'e basarız lan kalırsa.
Tamam. Ondan yana sıkıntı yok. Halledeceğiz. Envanterimizi açalım. Şöyle arkadaşlar modifikasyon malzeme parçası paketimiz var. Vurduk. Bir tane geldi. O zaman abi biz M dördü fulllemeden önce bize şu an kaç tane lazımdı?
Royal Pass'tan da iki tane alıyoruz.
dokuz orası iki.
İki tane, ikisi de oluyor.
Aynen. Direkt R P açalım o zaman.
R P'den iki tane alabiliyoruz direkt.
Aynen.
Bir tane de haftalıktan aldık.
Tamam, R P açalım o zaman ya. O zaman şöyle yapacağız. Dur şunları geçelim. bin dokuz yüz yirmilik mi alayım yoksa yedi yüz yirmilik mi?
Sade al abi ben.
Ee, sa ne?
Sade daha iyi.
Sade diyor.
Sade mi?
Sade al.
<laughs> Dondurma siparişi veriyor sanki ya.
<laughs> Sağ, sağ mı? Sade mi?
Sol sol.
Sol.
Soldaki.
Oğlum kasarsın değil mi? Eminsin. Yoksa bunu da alabilirim.
Evet abi kasıyorum ya.
Heh, tamam o zaman. Okey. Elit pasımızı hemen alalım. Sade. Sade olanından söyledik.
<laughs>
Şu an kaç oldu? altı. Güzel. Güzel. R P'mizi de açtık. Abi buradan ne veriyordu bize? Bakalım hemen. Modifikasyon parçası. Güzel abi. İyi.
Destansı da verir.
Destansı da veriyor. seksen.
Ama vermiyor.
Şimdi Kafam karıştı ya. Arkadaşlar buz diyarını çıkarttık. Ondan sonra R P'sini açtık. Geriye buz diyarını yükseltmek kaldı. Normalde ölüm duyurusuna getirecektik. Dedik ki ölüm duyurusu yakışmaz. Vurma efektini alalım. Onun için shop'a giriyoruz. Hemen şuradan haftalık malzememizi alıyoruz. Ondan sonra bir de şuradan modifikasyon malzeme parçası paketimiz var. Bunu da aldık. İki tane. Bir tane. Kaç oldu? on.
on.
Aa yetiyor. Tam yetiyor. Okey. Okey. Envantere girdik. Hemen serisinden şunu birleştiriyoruz. Şu an toplamda on dört adet malzemeye ulaştık. Abi hemen geliyoruz, tamam mı? Şu M dördümüzü umarım yeter.
Boya yetiyor mu abi?
Yeter.
Umarım yeter. Umarım. Vurma efektine kadar çıkartacağız. Bakacağız. Özel öldürme efekti. Hayırlı olsun. Gelişmiş suret. Hayırlı olsun. Ölüm duyurusu yetiyor yetiyor. Yetiyor, çok iyi.
Yetiyor.
Hatta tam hesapladığımız gibi ha.
Güzel hesaplamışım he.
Vallahi iyi iyi iyi.
İlk defa yanlış değil lan.
Vallahi ilk defa yanlış değil. Hesabı kitabı doğru yaptık. Buz diyarımız beş seviye ulaştı. Hayırlı uğurlu olsun. Şu eli de bir değiştir Allah aşkına ya. Tak şunu. Ha? Oğlum yemin ederim silahı takarken bilgisayar kastı ya.
Oy. Zengin hesabı.
Oyun çöp.
<laughs> Güzel güzel. Şimdi buz diyarını da hallettik. Geriye tek bir işlem kaldı arkadaşlar. Bu hesabı destansı gösteriş yapmak. Ve bunun içinde on bin sekiz yüz altı U C'miz var. Ben diyorum ki oğlum şu an Mythic'te kaç parçamız var?
X bile alırız.
İki mi? Hiç Mighty'ye bulaşmayalım. Hiç.
Bence de.
Abi çok
Bence de abi.
X suite'de.
kolay yolla destansı gösteriş yaparız. Hemen X-Suite'e giriyoruz, tamam mı? Bekle.
Ve güzel set de var yani burada.
Hemen geçelim burayı. Direkt sana bir şey değil mi?
Türkçe zırhı alalım.
Yapıştırdım.
Bence diğeri.
Haydi bakayım.
Tamam, diğerini de açarız. Ama buradan bize bir destansı. Aa!
Oy.
Oğlum ne alaka?
Şans işte.
Oğlum ne alaka? İlk onludan X diğerine geçtim.
Bir anda diğerine geçelim. Bak totem yaptım.
Diğerine geçtim. Yapıştırdım. Abi destansı lazım. Güzel, güzel.
Güzel.
Son üç destansı. Hadi oğlum. Hadi. Lan verme şunları.
Bir şey diyeyim mi? Şimdi basacağın onu da geliyor.
Ha.
Destansı göster.
Abi set ver. Son üç destansı ne olursun set ver. Haydi oğlum.
Anana. Silvanus daha iyi lan bu arada.
Ayda.
Dönsene Silvanus.
Beyler.
Patlat.
Hayır ya. Neyse patlattım, tamam.
Ver, ver bana.
Vurdum ben vurdum ben vurdum.
Zırh bence ya.
Paraşüt. Tamam. kırk sekiz oldu.
Haydi.
Abi iki tane daha, iki tane, iki tane. Al vur burayı.
Ver.
Oğlum buradan da modifikasyon geliyormuş ki.
Geldi geldi.
Evet.
<laughs> Yapıştır.
Vurdum.
Kaykay değil. Kaykay sayılmıyor.
Güzel. Olsun.
Olsun olsun.
Ha.
Güzel, kırk dokuz.
Güzel. Son bir tane.
Allah.
Son bir tane. Son bir tane. Son bir tane. Beyler şunda bir otuz bir yapmadık mı be? Aha.
Geldi.
elli. Normalde Mighty'ye girseydik arkadaşlar daha fazla U C harcayıp hem de daha az set alacaktık. Şu an beş altı K U C'miz arttı galiba.
Evet.
Değil mi? Bakayım.
Evet.
Evet evet.
yedi K U C artmış
Özel sandığa mı bassak?
Ya.
oğlum.
Bence biraz daha basılabilir.
Bence öyle yapalım.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şu ünvanı alabilir miyim? Ben bu videodaki hedeflerimizi şu an an itibariyle şu destansı ünvanını aldığımda Hedeflerimizi gerçekleştiriyoruz. Tıkladık abi buraya. Eh, hayırlı olsun arkadaşlar. Pat geldi. Geldi geldi. Başarım puanı artı altmış. Bunu da hemen paylaşalım. Carl abim sağ olsun. Ama <laughs> paylaş, alem yiğit görsün. Güzel, bunu da bu şekilde paylaştık. Bunu da yaptığımıza göre biz üstümüze düşen her şeyi... Aa, dur yapmadık. Ünvanı takmadım. Ünvanı takmam lazım. Kardeşim dur gitme. Nereye gidiyorsun? Heh, şunu şöyle kullan dedik. Okey. Şu an her şeyi hallettik. Asaf yedi bin iki yüz U C senin. Ne istiyorsun?
Abi aslında Dacia alabiliriz bir tane.
Dacia mı? Sedan.
Evet.
Bakayım. Aa, olabilir. Olabilir. Ne diyorsun? Myzex?
Zex.
Myzex? Aa, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry,
Myzex.
Senan da herhalde.
I'm sorry. Tabii kesin sövdü amına.
<laughs>
<laughs> Bunu mu açalım, bunu mu? Sana kalmış.
Abi bunu açarsak hem daha çok para alırız. Yani para eşit olur da Q B S destansı falan.
Hı hı. He, Q B S malzeme ve cart curt destansı gelirse bir de.
O zaman biz neden haftalıktan falan aldık ki?
Ee, yani ya bu ekstrası oldu oğlum.
<laughs>
Çocuk çocuğun hesabı değil mi kardeşim? Sanki her gün fulluyoruz.
Belki altı seviye olacak.
Ya bastım am. Tamam. Buradan kastığımız parçalarla arabada diyorsun Dacia'yı alırız. En kötü ihtimal. Belki hani açarken destansı Q B S malzeme gelir diyerekten.
Aynen.
Bu arada göz bandı da gitmedi, bilgin olsun Asaf.
İyi. İyi.
İstiyordun.
Asaf istiyor muydun?
Evet.
Bak.
Ne abi? Duymadım.
Göz bandı. Özel sandıktaki.
Göz bandını.
İki göz bandı. Aa gitmemiş.
Hayır gitmedi.
O zaman göz bandını alalım abi.
Heh.
Nerede oğlum, hangisi?
Ben...
<laughs> Özel sandıkta.
Özel sandıktaki mi? He, sadece göz bandı değil mi?
Ha, evet.
Evet.
Abi sırf şunu istedik
Evet abi. O...
Kolay çıkar ya.
diye var ya, vermeyecek bu arada.
Abi oranını yükselttim ben onu banlamadan.
Banlamayı da hallettiysen okey arkadaşlar, göz bandı istiyormuş.
Aha.
Vurduk. Umarım ilk onludan gelir de çıkarız buradan ya.
Haydi oğlum.
Burayı hiç sevmiyorum.
Sen kendi videonda tekli de çıkartmıştın.
Hadi. Evet, ilk onluda çıkmıştı bana.
Hadi.
Abi sıçtık bu arada ya. <laughs> Göz...
Tekli vursana.
<laughs> Öyle geliyor. <laughs>
Vallahi sıçtık ya. Geç. Abi iki. Göz bandı patlıyor mu?
Yok patlamaz.
Yok.
Hayda. Vurdum.
Hayır.
Evet hocam hocam hocam.
Asaf.
Hay sokacağım göz bandınıza. Siz? Lan.
Yok.
<laughs> Oğlum göz bandı.
<laughs>
Hadi.
Çok sıkıntılı ya.
Abi real kumar bu arada. Harbiden. Tamam. R P de yanında level alıyor çaktırmadan.
Onu vur geldi.
Burada yok.
Yapıştırdım.
Allah.
Güzel kask, kask iyidir abi. İyidir kask.
Ver vurayım da çıkartayım şu göz bandını ya.
Abi şu onlu, şu göz bandını halledek ya.
Bir tek vuracağım. Tamam mı? Bir de onlu vuruyorum.
Bir onlu, bir onlu. Hadi bitir.
Tekli gelmez ya.
Bitir.
Hop.
Abi. Ah geldi.
Ah.
Geldi, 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 geldi.
Uy.
Güzel, güzel.
Güzel.
Arkadaşlar.
Tamam, bir isteğim var ama.
E, ebenizin ama tövbe estağfurullah.
Fiore'ye iki onlu vur. iki onlu. Vallahi.
Aa,
Aa.
Aa.
daha yeni geldi lan.
İki tane destans gösteriş aldım.
Ben de şey diyecektim lan, fakirin destansı gösterişi niye
<laughs>
Oğlum harbi lan, ne alaka?
yapmıyor diye. Fakiriz diye vermiyor. Görüyorsun değil mi oyunu?
Ya abi size bir şey diyeyim mi? Ya şunun için harbi iki üç K U C bastık ya valla.
Ama güzel ama ya.
Ama güzel, yalan yok, vallahi güzel.
Şu şapkayı çıkart ama.
İyi. İyi iyi, fena değil. Sen uygun bir kombin yaparsın buna. Şimdi göz bandını da aldık. Şimdi sırada Dacia mı var?
Evet.
Ver ben evet diyeyim.
Evet evet.
Evet, evet, evet,
<laughs>
Hadi bakayım.
evet. Geldik abi, buradan açacağız o zaman. Yapıştırdık.
Hop.
Sis bombası. Malzeme, malzeme. Asaf dediğin oluyor bu arada harbiden.
beş tane daha gelse bu arada.
Yapıştırdık. Yok ya, on tane daha gelsin. Q B S'i versin ya.
Bir Q B S görelim.
<laughs>
Aynen.
Q B S. Aa güzel, güzel.
Güzel.
Destansı. Abi set de verse var ya, ne tatlı olur be. Vermedi. Devam ediyoruz. Oğlum şundan da bir tane açayım ya. İçimde kalır vallahi. Vurdum.
Abi zaten burada daha ucuzmuş. Aslında buradan devam etsek.
Vur.
Oğlum oradan destansı alırız diye şey yaptım da. E, ufak böyle karışık totem yapıyoruz. Başlık geldi.
Oha çok güzel saçlar.
Saç güzel de abi Dacia'yı erken verir mi? bin altı yüz U C.
Adem abi kızıl seviyor.
Adem abim bir şey daha seviyor da şimdi videodayız.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Videodayız. Güzel, güzel, güzel. Devam. <laughs> Oğlum versene şu Dacia'yı. Allah Allah, çocuk Dacia istiyor kardeşim, ver şunu ya. Vurduk.
Arabam Dacia. Versene ben vurayım. Yine belli ki sizde.
Abi bak bak şunu al.
Bak günün ilki.
Şunu al. Dacia'yı çıkart. İki tane, iki tane onluya Dacia.
Tamam. Dacia çıkar mısın?
Hop. Güzel dönüştü, dönüştü,
Bir tane daha.
Son onu.
dönüştü. Son onlu.
Dacia çık. Pat.
Evet. Şimdi alabiliyor muyuz diye bakacağız.
Haydi bakalım.
Umarım çok pahalı değildir. Ee, on burası.
iki yüz elli.
iki yüz elli mi?
iki yüz elli.
iki
iki yüz elli.
Evet evet.
yüz elli ise
Yetmiyor.
kaç? iki yüz, iki yüz kırk iki burada da var. Burada da var. Aa yok.
Evet.
<laughs>
What the hell no man.
Abi iki yüz elli mi cidden ya? Ya brother. Hay ananı avradını ya. Gerçekten mi ya? <laughs> Nasıl yapabilir zaten iki yüz kırk iki bro?
Abi bir onluya mı bakıyor? Kaç onluya bakıyor bu?
Bir onlu.
Bir onlu tam olmaz ama galiba buna.
Bir onlu olur ya buna.
Yükleyeyim mi?
Yüklesene. Bir onlu atayım.
Bekle.
Okey.
R P'ye baksana bir abi.
Bakalım.
kırk.
İyi, kırk U C.
Bir tane tek. Belki gelen bir şey dönüş.
Oğlum lan lan olabilir mi lan? Hadi lan. Hadi lan. Buradan açayım belki şey falan, sis falan çıkar.
Dönüşür aynen.
Aynen, sis çıkarsa dönüşür. Abi tıkladım. E ananı avradını.
Ah lan.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde bir onluk U C'mizi atıp gelelim.
A few moments later.
Arkadaşlar bir onluk U C'mizi yükledik. O onluyu da buradan mı açayım?
Ama burada doluyor mu burası? elli iki defa açsam.
Ee, elli iki yetmiş yok. Burası dolmuyor. Burası yüz bir. Aa yok, ikisi de aynı. Ama bence buraya aç buraya açmak daha mantıklı.
Diğer tarafa vur ama. Evet.
Bence de burayı açmak mantıklı.
Vurdum.
Really? Vur tekli vur.
Ya abi nasıl vuracağım? Ya hay ananı avradını s**eyim.
iki yüz kırk dokuz ne ya?
Bom vardır belki. Burada değil, diğer tarafta.
Bence. Arkadaşlar artık Allah belasını versin diyerek bir tane vurduk. Bitti. Bitti. Tamam bitti.
İyi.
Vallahi araba ekstra oldu ama olsun olsun. <laughs> Şöyle arabaya alalım.
Sıkıntı yok, videodan sonra parasını veriyor.
Heh. Aynen videodan. E tabi oğlum, yüklediğimiz U C'leri biz mi yüklüyoruz? Enayi. Şöyle <laughs> envantere gelelim. Arabalar kısmına girelim. Sedanı da taktık kardeşim.
Oy.
Fena değil ya. Normal sedanın kardeşi gibi bir şey.
Ama arka plana silahları falan takmadık ha.
Abi şu bu arada bunu çıkarttım. Bunu çıkarttım.
O ne abi?
Direkt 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 M dördü direkt yapıştırdık buraya ya. Hop tamam. Güzel güzel. Asaf'ın hesabında hallettiğimize göre ekibin hiçbirinin hesap konusunda sıkıntısı yok. Doğru mu?
Doğru.
Ee, sanırım bir kişi var.
Ee, evet evet bir kişi daha var.
Aa, yeter yeter, yeter. Tamam hallederiz hallederiz ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hesapta yirmi K U C vardı. Bu da demek oluyor ki yirmi bin like. Hala like atmaysan alttan like atmayı ve kanala hala abone değilsen mutlaka abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. See you. Bye bye.